Söyle Yeşim. Derdin neyse söyle artık.
Daha ne olsun Celal? Bana daha ne kadar böyle davranacaksın onu merak ediyorum sadece. Vaz mı geçiyorsun benden? Bu mu yani? Bunca yıllık karınım yüz mü çeviriyorsun bana?
Beni zorlama Yeşim. Duracağın, susacağın zamanı bil.
Müsaade var mı Celal Baba?
Söyle.
Altan aradı. Kudret'i ne yapacağını soruyor. Gidecek miyiz?
Önce bu Sarp belasını halledeceğiz. Toz duman kaldırmayacağız. Herkesin gözü üzerimizde. Söyleyin Altan'a, bu kudret işi bekleyecek biraz.
Emredersin baba.
Kızım Mustafa'mızın kaçırılmasında parmağı yok muydu? Ne işi var hala burada?
Senin de meleğimin kaçırılmasında parmağın vardı Yeşim.
Bir miyiz yani? Ama onu kapında tutuyorsun hala. Affetmesen tutmazdın.
Belki kafasına sıkarım. Dursun şimdilik kapımda. Affettiğimi kim söyledi?
Hocam ne demek istiyorsun sen?